Gani olan Mevla'nın muhabbetinde gark olmuş, herkesçe bilinmiş Hacı Azizan ve Pir-i Nessac, unutulmaya yüz tutmuş pek çok sünneti yeniden uygulayan, insanları gafletten kurtaran. Burası Buhara'ya yaklaşık yirmi kilometre mesafede bulunan Ramiten kasabası. Tarihi Buhara'dan bile eskiye dayanıyor. Kuzeybatısında Ceyhun Nehri, Kızılkum Çölü'nün yakıcı etkisini ılımanlaştırıyor. Bu sayede bölgede sayısız meyve bahçesinin yanı sıra pamuk ve tahıl tarımı yapılıyor. Geniş mera olanaklarıyla da besicilik için son derece elverişli bir ortam var. on ikinci asrın sonunda burada dünyaya gelen Hacı Ali Ramiteni Hazretleri, medrese eğitimine burada başlar ve çok kısa sürede ilim yolunda büyük mertebeler kat eder. Akıl ve zekasının parlaklığı, kavrayış kabiliyetinin yüksekliğinin yanı sıra orta boylu, yüzü ve diğer azaları çok güzel bir çocuk olduğu rivayet edilir. Mevki makam peşinde olmayan mütevazi bir yaşam seçtiğinden dokumacılık yaparak geçimini sağlayan Hacı Hazretleri, genç yaşta Mahmud Fanevi Hazretlerinin hizmetine girerek onun yanında kemalata erer. Ardı arkası gelmeyen velayet ve evliyalık derecelerine kavuşur. Mahmud-i İncili Fanevi Hazretleri vefatı yaklaşırken bütün talebelerini ona emanet eder. Böylece Ramiteni Hazretlerinin irşad dönemi başlamış olur. Sohbetlerine azizler diye başladığı için tasavvuf ehli arasında Hacı Azizan diye anılan Hazret kısa süre içerisinde ilim erbabından devlet adamlarına kadar herkesin kapısını çaldığı bir hakikat güneşine dönüşür. Bir müddet Ramiten civarında halkı irşad ettikten sonra manevi işaretlerle Harizm bölgesine doğru yola çıkar. Harezm'e varınca iki talebesini bölgenin padişahına göndererek dokumacılık yapmak için müsaade ister. İzin verirse mühürlü bir vesika alınız diye tembih eder. Talebeler gidip durumu arz eder. Padişah talebeleri de kırmayarak mühürlü bir vesika verir. Azizan Hazretleri şehrin kenarında bir semte yerleşir. Her gün işçilerin toplandığı pazara gidip içlerinden birkaç kişiye günlük yevmiyeleri karşılığında sohbete davet eder. Başta sohbete ücret karşılığı gelen işçiler sohbetin lezzetine doyamayıp bir daha Azizan Hazretlerinden ayrılamaz olurlar. Bu durum bütün şehre yayılır. Bölgede yaşayanlar Hacı Azizan Hazretlerinin talebesi olmak, cana can katan sözlerini işitmekle şereflenmek için kapısına koşmaya başlar.
Nihayet durum padişahın kulağına şu şekilde iletilir. Şehirde bir hoca türedi. Herkes akın akın ona koşuyor. Bu gidişle şehirdekiler onu başlarına padişah seçerler de saltanatınızdan olursunuz. Bunun üzerine padişah Ali Ramiteni Hazretlerinin şehirden çıkması için bir ferman yazdırır. O da gelen adamlara, biz koynumuzda buraya yerleşebileceğimize dair mühürlenmiş bir ferman taşıyoruz. Padişah eğer kendi mührünü inkar ediyorsa biz çıkıp gitmeye razıyız cevabını verir. Bunun üzerine padişah Ramiteni Hazretlerini ziyaret edip sohbetine katılır. Onun talebelerinden olur. yüz otuz sene gibi uzun bir ömür yaşayan Hacı Ali Ramiteni Hazretleri bin üç yüz yirmi bir yılında Harezm'de vefat ederken talebelerine şu nasihatleri bırakır. Birisiyle oturup kalbin toparlanmazsa, kalbindeki dünya derdini senden almazsa, onunla sohbetten etmez isen teberri, sana yardıma gelmez azizandan hiçbiri.